Elazığ İl Özel İdaresi, Karakoçan'da kanalizasyon, Kovancılar'da ise içme suyu projesini tamamladı.
Elazığ İl Özel İdaresi bir yandan ilçelere bağlı köylerde içme suyu ve kanalizasyon gibi altyapı çalışmalarını aralıksız bir şekilde sürdürürken, diğer yandan tamamlanan projeleri de hizmete açmaya devam ediyor. Elazığ İl Özel İdaresi tarafından iki bin yirmi bir yılı yatırım programı kapsamında çalışmalara başlanılan Karakoçan Gündeğdi Köyü kanalizasyon tesisi tamamlanarak hizmete hazır hale getirildi. Gündeğdi Köyü'nde gerçekleştirilen kanalizasyon çalışması altı bin dört yüz yetmiş üç metre kanalizasyon hattı, seksen dokuz muayene bacası, otuz altı parsel bacası ve üç adet foseptik çukurundan oluşurken gerçekleştirilen çalışmanın maliyeti ise sekiz yüz on beş bin dört yüz altmış iki T L oldu. Elazığ İl Özel İdaresi Kovancılar ilçesinde ise Karınca Köyü ve Soğanlı Köyü içme suyu projesini tamamlayarak hizmete sundu. Kovancılar ilçesine bağlı iki köyde gerçekleştirilen ve yüz yetmiş dokuz bin altı yüz elli beş T L toplam maliyeti bulunan içme suyu projesi kapsamında on üç metreküp ve otuz metreküpten oluşan iki adet depo, iki adet klor dozaj pompası ve bağlantıları gerçekleştirildi. Elazığ İl Özel İdaresi tarafından yapılan açıklamada köy yerleşim birimlerinde yaşam standartlarının yükseltilmesi için her türlü hizmetlerin yapıldığı ifade edildi.